Ne bu kız?
Kusacağım.
Bu ne lan?
Bu mu?
Abi böbrek bu. Oğlum tuvalet fırçası bu ya. Canlı mı?
Jel bu, aloe vera mı bu? Nasıl? Bugün arkadaşlarımızla beraberiz. İlk kez kutumda ne var oynayacağız. Kimin kutusunda ne var göreceğiz. Çiftler kapışması. Çiftler kapışması yapacağız. Şimdi şöyle dönecek olay. İkisi Nesli ile ikimize bir ürün verecekler. Biz deneyeceğiz, biz onlara bir ürün vereceğiz. Onlar deneyecekler. İlk bilen kazanacak, puanı alacak. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım nasıl olacak?
Göreceğiz.
Hadi bakalım Nesli Hanım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ha.
Centilmenlik kazan.
Bol şans.
Bol şans efendim.
Şans.
Aa, bilmiyorum. Bol şans.
Bizim şansa ihtiyacımız yok.
Bakalım, bakalım.
Bu arada İzmir'deyiz.
Ya.
İzmir Sokak Lezzetleri'nden sonraki ilk videomuz. Geçen hafta İzmir Sokak Lezzetleri'ni izlediysen görmüşsündür zaten ne kadar keyifli bir video olduğunu. <laughs> Bugün de Kuşadası'ndaki arkadaşlarımızın evindeyiz. Buradayız. Çok eğleneceğiz. Çok güzel bir video olacak. Kutumdan Allah.
Arkadaşlarım tanıtalım dedim.
Pardon.
Sen yine dedin ki Kuşadası'ndayız.
Nesli ve Bekir.
Nesli ve Bekir. Evet.
Hello.
Hi.
<laughs> Çok heyecanlıyım ama ben şu anda. Kazanmaya odaklandım.
Bir de hırslıdır. Hırslıdır Nesli'ciğim. Hadi bakalım. Geliyor mu?
İlk bilen kazanıyor değil mi?
İlk bilen puanına, takımına puan kazandıracak.
Aa evet doğru.
Jöle, şampuan, saç kremi.
Aa, hayır. Aa, hayır yedi kedi.
Şöyle.
Aa,
Neyse bildim.
Çok hızlı oldu.
şaka yapıyorsun sen.
Betül böyle sabaha kadar bekle.
Ben hissetmeye çalışıyordum onu.
Şimdi oyunu anladık mı?
<laughs> Ha, oyunu anladık mı? Şimdi yeni ürün geliyor, onunla başlayacağız. Sorry.
Yani Betül'cüm 1-0 gittik şu anda.
Sorry yavrum. Evet.
Nasıl bir şey?
Aa koktu bu.
Hmm. Ama nasıl bir şey?
Koktu mu? Kokan Nesli'nin deodorantı. Evet, başlayabilirsiniz. Dönün bakalım.
3, 2, 1.
Yavaş sür, yavaş.
Oha. Oha bu ne abi?
Makarna.
Noodle lan bu.
Noodle.
Doğru.
Bildim.
Noodle. Bildin.
Daha yumuşak bir şey bu çünkü.
Bravo.
Bakayım. Oo. Hazır noodle mı?
Meli eliniz koktu mu?
Instant. Instant noodle. Ve 3, 2, 1 başla.
Hadi! Ya ne? Bu kum bu, kum bu, kum.
Titriyor.
Ama ne kumu?
Nasıl kum? Kinetik kum.
Kinetics kum.
Kinetik kum.
Kinetics.
<laughs> Hepsini de yanlış söylüyorum.
Kinetik kum.
<laughs> Evet, kinetik kum.
Ne kumu kız bu? Ha, aa değil mi?
Hayır değil.
Deniz kumu mu? Nereden buldun bunu?
Aa deniz kumu o zaman bu.
Nasıl kum ya?
Hayır ya.
Hayır ne? Ay ne bu, biz neye elliyoruz?
<laughs> Bayağı da bulaştı bana.
Bu ne ya?
Tadına bakabilirsiniz.
Ama gözünüzü kapatın.
Ha öyle bir şey. Un mu ya? Aman un mu?
Şeker. Aa, pudra şekeri, pudra
Ama ne unu?
Un, badem unu mu?
şekeri.
Badem unu almazsınız siz. <laughs>
Bu şey nişasta, nişasta.
Aa! Aa.
Şey bu.
Tam buğday unu. Kepekli un. Ne unu ya?
Nişasta bu ya.
Bu nişasta gibi gerçekten ha. Kıtır kıtır ediyor. Kız ne bu?
Nişasta değilse ne bu ya?
Evet.
Tadına bakabilir miyim?
Bak bak.
Bu
Bakma, niye bakıyorsun?
Bak bak baksın.
nişasta işte.
Yok ki tadı.
Bu ne ya?
Görseline bak.
Bu un da, un tadı ama değil.
Değil. Ne?
Aa, ne bu ya?
Ne bu ya?
Ay kız mısır unu ya bu. Ama ben
Ha, evet.
Ama baktın ya.
gördüm. Evet.
Bakmayın dedim ya.
Bak Betül.
Aa saylanmaz. Bana eksi.
Sayılmaz.
Ama bu çok
Neslilere geç.
Evet Nesli.
zor. Biz size hiç böyle zor bir şey seçmedik.
Evet, diskalifiye oldu bu.
Korktuğumuz şey mısır unu.
<laughs>
Aynen, o kadar şey koyduk.
Gerçekten. Yes, dönebilirsiniz.
3, 2, 1.
Bu ne lan?
Bu mu?
Abi böbrek bu.
Ay, evet.
Ya yeter.
Böbrek bu.
Ya yani.
Bak dedim ben sana.
Ben dedim almayalım ya bunu. Evet.
Böbrek bu. Betül alır tabii ki. İğrenç şeyi alır Betül.
Ama Aykut'cum bu kadar çok da. Yani hayatın boyunca hep böbreği ellemişsin gibi de bu kadar rahat bilemezsin ya.
Hayır, biz de alacaktık oradaki böbreği.
Gerçekten.
Evet.
Evet, biz orada böbreği gördük. Dedik ki ya yok ya bu kadar da değil, bunu koymayalım lan falan dedik yani.
Ya siz bize acımışlar resmen.
Ya böbrek yani şimdi görsel olarak bu böbrek yani.
Yani evet. Biraz şey.
Ay bayağı midemi kaldırdı ha.
Çocuklar gibi öyle.
İyi.
Evet.
Görmeyince sıkıntı yoktu ama.
Ben bu böbrekleri kedilere veririm.
Evet evet.
Ay elim böbrek kokuyor.
3, 2, 1.
Başladı.
Başla.
Şey ejderha meyvesi.
Ne bu ya? Ne?
Ejder meyvesi.
Oha.
Evet. Evet doğru.
Oh.
Doğru. Evet çok hızlı.
<laughs> Ama ejderha meyvesi.
Adamın elinde ejderha meyvesi mi vardı?
<laughs> Hakikaten.
Nasıl yenir bu kadar?
<laughs> Ejderhalar.
Bunu hep yemek istiyordum.
Meyveler.
Hiç yiyemedim arkadaşlar.
Hadi kes.
O yüzden biliyorum.
Ay güzel. Hadi afiyet olsun Nesli.
Teşekkürler. 3, 2, 1.
Ay bu ne lan?
Pestil.
Oğlum tampon şey bu, orkid kadın şeyi bu, pedi.
Kadın tamponu. Pedi.
Kim söyledi?
Ya biraz acele et ya.
Kim söyledi?
Kadın pedi de.
Bir şey söyledi.
Sen söyledin.
Aykut mu söyledi?
Aykut söyledi.
Buyurunuz. 3, 2, 1.
Ay ben dokunamadım. Ay!
Balık. Somun mu?
Balık bu.
Şey, levrek.
Ay. Ne?
Levrek değil mi?
Ay! Ağzıma da değdi herhalde.
Levrek değil, sen öbürü neydi ya?
Somon.
Somun değil.
Alabalık mı bu? Niye alabalık olsun ki?
Çipura, çipura.
Levrektir, levrek bu ya.
Levrek dedik ya, niye?
Doğru.
Evet doğru. Niye elletip duruyorsun?
Eğleniyorlarmış.
Ay koktu.
Eğleniyorlarmış.
Biraz daha oynayın.
Ay koktu. Vallahi kusacağım ya.
3, 2 ve 1.
Bu ne lan? Vıcık vıcık.
Tarak.
Şey bu.
Saç tarağı.
Evet yok şey fırçası. Bulaşık fırçası ama bulaşık şey var içinde.
Aynen. Jeli, jel şeyli.
Jelli.
Jelli, sıkmalı, jelli bulaşık şeysi.
Oha patladı lan. Oğlum tuvalet fırçası bu ya.
Siz...
Taharet şeysi, fırçası.
Şey bu. Evet evet bulaşık süngeri.
Şey bulaşık temizleme, tabak temizleme fırçası.
Fırçası. Kim bildi?
Evet olabilir.
10.000 tane attık.
<laughs> Doğru. İlk kim bildi acaba ya?
Ya da peeling mi?
Elimize piril oldu.
Peeling şeyi ise peeling dedim mi?
Peeling şeyi.
Ya biraz çabala ya.
Evet. <laughs>
Biraz çabala ya.
Adam çabalıyor, mıncık mıncık yaptı. Daha ne yapsın ya?
Piril koymuşsun kızım içine, piril.
Buyurun. 3, 2, 1, başla.
Kedi maması kesin bu. Kedi maması. Ay şey bu evet. Yaş kedi maması bu. Artık somonlu mu ne bilmem ama.
Doğru. Doğru. Doğru, evet, koktu zaten.
Aa!
Ve kediler de bağırıyor.
Aa!
Oradan anlayabiliriz.
Çok koktu.
Çocuklar da zaten kokudan.
Evet, çıldırdım.
Ver yesinler benden.
<laughs>
3, 2, 1.
Bu kuşe mi?
Anam aldı. Bekir aldı.
Direkt kuşe mi?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Oley be! Yani gerçekten.
Oha, onu da Bekir gösterdi bu arada.
Bunu da almayalım artık.
Onu da alacaktık. Dedik ki yok ya bu.
Ya siz niye?
Bilemezler.
Biz en bulabiliriz.
En azından bir tane bildim, bir tane.
Ne acayip şey.
Bir tane bildim en azından.
<laughs> Vallahi bravo be.
Helal sana Bekir'cim. Hemen Bekir'e bir puan yazılsın.
Kuşe mi?
Yazılsın ya. 3, 2, 1.
Başla.
Bu ne ya? Aa, bu ne? Bu ne be? Kurabiye mi?
Un ufak oldu bu be.
Şey, brownie gibi bir şey bu. Brownie.
Aa yok artık.
Kek.
Aa yapışkan. Evet bu kek o zaman. E sen doğrusun.
Bildim.
Brownie mi yani?
Kek yok.
Kek.
Şey 8 kek. 8 kek. 8.
Ha, aa muzlu.
Evet, koktu.
Koktu.
<laughs> Karıştırınca koktu.
<laughs> E bir şey diyeceğim şimdi brownie mi kazanıyor kek mi? Sen brownie dedin mi kek?
Kek dedim ben. İkisini de ben dedim zaten.
Hiç kaçmaz ki. Hiç kaçmaz.
Şakal. <laughs>
Üstüne konmaya çalıştı galibiyetin ya.
Evet. Çünkü o brownie ben kek dedim sandım.
Hayır, ben de kek dedim.
Yok anacığım ya. Bu kız takır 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 sayıyor ya.
Kameradan izlersin.
Camda bu arada dikkatli şey yapın.
Canlı mı?
Hayır camda. <laughs>
Tuz, deterjan, pudra şekeri,
Yo. Un mu?
mısır unu,
Bu da mı mısır?
Evet. <laughs>
Mısır unu mu?
Mısır unu.
Hayır.
Nişasta mı?
Ay, hayır. Bildiniz aslında.
Bulgur, irmik.
Acaba hangisi?
Ha, tamam o zaman Bekir bildi.
Un.
Evet.
Deterjan dedim, evet.
Yes babe.
Aa.
Bekir'e bir puan.
Yes. Yukarıya.
Koklasam anlanır ama ben iyi ağzıma atacaktım. İyi ki atmamışım ya.
Evet.
Oha.
Vallahi.
O zaman olay olurdu işte.
O zaman tuzlu tuzlu gelirdi sana deterjan.
Baş. Evet, başla.
Abi Nesli çok hızlı ya. Nesli çok hızlı.
Bu ne? Bu ne?
Kız ben.
Kapak.
Aa, hayır. Hayır. Oyun hamuru. Oyun hamuru.
Yes, hayır.
Nasıl oyun hamuru?
Sen bulamamışsın. <laughs>
Hayır lan, böyle şey olur mu?
Ay.
O kapmış ama.
Aman.
Kapak dedim ve bildim ya.
Aa, ama niye kapa? Evet.
Saçmalamayın.
Bir şey diyeceğim. Bunu mu koyan kim?
Bunu niye koyuyorsunuz oğlum? Deli misiniz siz ya? Ne?
Kutusunda mı var?
Kutusu ayrı, kapağı ayrı ve hamur ayrı mı? Çok süper bir fikir bu ya <laughs> gerçekten. Yani süper bir fikir.
Ama bir şey diyeceğim. O da kapağı bildi.
Ama bir şey diyeceğim.
Tuttuğunu bildi yani sonuçta.
Senin kocanın fikriydi. O yüzden bizi her türlü aldık.
Allah. 3, 2, 1, başla.
Bunu bilmem lazım. Bunu bilmem lazım. Kraker, şey, bisküvi, peeling şeysi.
Şey, cips.
Peeling sürücüsü.
Yok, bu tel şey böyle.
Ağzına, suratına sürdüğün peeling şeyi.
Bu bir şey böyle, bir şey tel sürmeli bir şey.
Evet işte peeling abi. Suratını böyle siyah nokta gidericisi.
<laughs>
Bu ne abi?
Bu şey bulaşık süngeri.
Abi bu değil değil. Bu surat için bu. Vücut.
Şey kese. Vücut kesesi, yüz kesesi.
Surat kesesi ama.
Bravo.
Bravo.
Surat kesesi aynen.
Bravo. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ne?
Evet.
<laughs>
Berabere miyiz?
Ne?
Neden böyle oldu?
O zaman evin içinden birer ürün daha bulup bunun rövanşını
Bir şey diyeceğim.
Aa, evet.
yapmamız lazım.
Evet.
Tamam.
Ya da şöyle yapalım. Biz bulalım, kızlar finali koysun.
Tamam aynen. Finali siz şey yapın. Hangimiz bilirse.
Kızlar final yapsın.
Ha, kim bilirse tamam olur.
Hadi.
Lütfen bil yavrum, tamam mı?
Bir şey diyeceğim sen çok...
Ben bileceğim, merak etme.
Zaten senin bileceğine emin olduğum için o kadar böyle kasmıyorum, şey yapmıyorum yani biliyorsun
Evet.
Aa.
yani.
Doğru söylüyorsun.
Evet sen bilirsin.
Evet yani niye sen bu fikri ortaya attın ki, ben asla ilk dokunduğum an belirtemiyorum ki yani.
<laughs>
Aşk bilmen lazım.
Sen kendi bacağına sıktın şu an.
Aşk bilmen lazım şu anda.
Kopya vermeyin bak birbirinize.
Ya veremez. Ben almam öyle. Hiç sevmem öyle oyunu.
Final turu kapışması Betül ve Nesli arasında.
Ya.
3, 2, 1, başla.
Ha.
Ne bu?
Aa, benim parmağım bu.
Abi.
Ne bu? Vıcık.
Şey.
Yapış. Uhu mu bu?
Hayır, bu suya bir şey karıştırmışlar.
Uhu mu bu? Suya bir şey mi? Ne bu? Aa, jel bu. Aloe vera mı bu? Aa, aloe vera. Aloe vera mı bu?
Bir dakika.
Krem.
Bu
Krem. Kolonya. Jel.
Jel bir şey ama ne?
Aa, ne bu kız? Jel bir şey bu.
Ama zor bir şey bu.
Bir şey diyeceğim. Ne bu? Ya ne bu? Bekir'in içi kalktı. Ne bu? Ay ne bu?
Dur bileceğiz, bileceğiz, bileceğiz.
Bir diş macunu da bu kıvamda olmaz.
Biraz daha bakın bu arada.
Bir dakika, şurada bir şeyler var.
Biraz da daldırın şöyle iyice daldır daldır.
Evet.
Ne bu ya? İğrenç bir şey ki öyle bakıyorsun.
Bu ne? Bu jölenin sıvı hali gibi. Ya Allah aşkına ne bu?
Tadına bakalım mı tadına?
Bakın tadına.
Bakabilirsiniz tabii ki.
Bakabilirsiniz.
Ne bu kız?
Kusacağım.
Ben çok küçük değdirdim. Ben hiçbir şey anlamadım.
Bir daha bak tadına, bir daha.
Ay bakamam.
Ay hayır ya. Ne yediriyorsunuz ya pis pis.
İğrenç bir şey bu ya.
Değil.
Bu balık suyu mu ya?
Bu da değil.
Basit bir şey bu.
Her evde olan bir şey.
Pis koku. Midem bulandı kokusundan.
Her o... Aa o kadar. Her evde olan bir şeymiş. Piril gibi.
Dalin.
Hayır.
Dalin değil.
Ve vazelin.
Allah Allah yenebilecek ne var ev?
Yenebilecek mi?
Aa! Yumurta akımı bu!
Ah be!
Aa! Ya kusacağım, Allah kahretsin bu. Ya benim her yerime sürdü ya bunu.
Gerçekten kusabilirim şu an.
Ya benim her yerime sürdü aloe vera diye ya. Böyle bir şey olamaz. Ya aa, kokuyor ya.
Betül'cüm kazandı.
Oha evet. Ay bunun bak, zaferini hissedemedim.
Ay midem çok bulandı gerçekten.
Uf. Aldığımız o peeling şeysi bak.
Gerçekten.
Tebrik ediyorum arkadaşlar. Kaybettik.
Ya mis.
Hayır kokmuyor ki.
Kokusu çok iğrençti yani. Kokuyor ya.
Aa kokuyor muydu?
Yumurta kokar hemen.
Ama yani yemedim Allah'a çok şükür ya.
Yemediniz değil mi? Tadına bak.
<laughs>
Çok şükür.
Evet.
Evet.
Tebrik ediyorum. Çok iyi yarıştı.
Güzel yarıştı.
Yani gerçekten.
Biz de tebrik ediyoruz.
Aynen. Son dakika golüyle,
Kazandınız.
Evet. <laughs> Gerçekten.
burun farkıyla.
Ben Betül bilemez diyordum ama bak yine benim
İşte.
Aynen.
yüce gönüllü yarim bildi. O zaman iyi ki izlediniz. Çok keyifli oldu bizim için.
Umarım sen de izlerken çok eğlenmişsindir.
Bizi buraya kadar izlediğin için teşekkür ederiz. Midem bulanıyor.
<laughs> Abone olmayı, beğeni yapmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutma. Arkadaşlarına bir de bu var deyip.
Kanalın linkini de postalamayı unutma.
Bir sonraki videoda
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bitmiştir.
Görüşürüz.
Ne?